FootBond'un bu analizine hoş geldin. Bugün on bir Temmuz Challenge Cup yarışmasındaki tam on maçı <clears throat> elimizdeki verilere bakarak senin için inceliyoruz.
Evet.
Amacımız belli, o bin kredilik bütçeni bir de güçlendirmeleri en akıllıca nasıl kullanırsın ona bakacağız. Getiri oranları, istatistikler hepsi masada.
Aynen öyle.
Şöyle hızlıca maçları sayayım. Bohemians Galway, Waterford Cork City, sonra kadınlarda Portekiz Belçika, Göteborg Elfsborg, Krasnodar C S K, yine kadınlar İsveç Almanya, Lech Poznan Legia Varşova, Brann Viking, Hollanda Fransa kadınlar ve son olarak Chelsea P S G.
Hı hı. Güzel liste. Amacımız dediğin gibi potansiyeli görmek, bin krediyi ve o güçlendirmeleri en iyi şekilde dağıtmana yardımcı olmak. Ama unutma, FootBond sonuçta bir strateji oyunu. Yani bu analizler sadece bir yol gösterici.
Kesinlikle. Hadi başlayalım o zaman. İlk maç İrlanda Bohemians ev sahibi Galway United deplasmanda. Bohemians'ın oranı iki nokta bir üç üç.
Evet.
Galway United'ınki ise dört nokta bir bir yedi, bayağı yüksek. Analiz Bohemians veya beraberlik diyor ama karşılıklı maçlar yani H to H ilginç bir şekilde Galway işaret ediyor. Ne diyorsun?
Evet. O Galway oranı yani dört nokta bir bir yedi cidden yüksek. Hani sürpriz potansiyeli var demek bu ama riskli tabii. Bohemians evinde daha şey, daha formda gibi duruyor.
Daha güvenilir mi yani?
Bence öyle. Düşük orana rağmen Bohemians'a ufak bir yatırım, mesela ne bileyim yüz kredi civarı mantıklı olabilir. Galway'in kart durumu da normal, yani sigorta bu maç için çok elzem değil gibi.
Anladım. Geçelim ikinci maça, yine İrlanda, Waterford, Cork City. Waterford'un oranı iki nokta beş sıfır beş. Cork City üç nokta sekiz altı dokuz. Yine yüksek bir deplasman oranı. Analiz Waterford ya da berabere diyor ama karşılıklı maçlarda Cork City önde.
Bu da kafa karıştırıcı biraz. Cork City deplasmanda ama o karşılıklı maçlar verisi önemli. Yüksek oran risk demek ama cazip de. Belki çok az bir krediyle elli falan Cork City denenebilir mi?
Neden olmasın? Risk yönetimi.
Aynen. Bir de iki takım da gol yiyor bayağı. Maç başına bir nokta sekiz gol yeme ortalamaları var. Gollü bir maç olabilir, sürprize açık yani.
Tamamdır. Şimdi Kadınlar Şampiyonası Portekiz-Belçika. Portekiz iki nokta üç sekiz bir, Belçika ise üç nokta dokuz dokuz üç. Neredeyse dört yani.
Evet, fark belirgin.
Analiz Portekiz veya beraberlik diyor. Belçika'nın son formu da pek iyi değilmiş. Portekiz ağır basıyor gibi.
Kesinlikle öyle duruyor. Hem oran düşük hem de analiz onu işaret ediyor. Daha güvenli bir liman. Getirisi belki müthiş değil ama buraya biraz daha sağlam girmek lazım. Belki yüz elli kredi Portekiz'e.
Mantıklı.
İsveç Ligi'ne geçelim. I F K Göteborg, I F Elfsborg. Oranlar yakın. Göteborg üç nokta sıfır sıfır bir, Elfsborg üç nokta üç yedi üç.
Dengeli gibi duruyor oranlar.
Evet ama analiz beraberlik veya Elfsborg diyor. Daha da ilginci, karşılıklı maçlarda Elfsborg resmen ezmiş geçmiş.
Ha, işte o önemli bir detay. Elfsborg deplasmanda ama hem o H iki H verisi hem de genel analiz Elfsborg öne çıkıyor. Oranı da fena değil, üç otuz yedi.
Yani Elfsborg diyorsun.
Bence güçlü bir aday. yüz yirmi kredi civarı düşünülebilir Elfsborg için. Yalnız Göteborg biraz kart görmeye meyilliymiş. Elfsborg'a yatırırsan sigortayı akılda tutmak lazım.
Tamam, not aldık. Rusya Süper Kupa, F C Krasnodar C S K A Moskova, Krasnodar üç nokta bir iki beş, C S K A üç nokta dört dokuz yedi.
Yakın oranlar yine Süper Kupa maçı.
Aynen. Analiz Krasnodar veya beraberlik diyor. Karşılıklı maçlarda dengeliymiş. Ama sezonun ilk resmi maçı olması işleri biraz karıştırıyor mu insan?
Tam olarak öyle. Takımların form durumu ne alemde, tam bir muamma. Krasnodar'ın oranı bir tık daha düşük, belki ev sahibi avantajı filan. Küçük bir miktar yüz kredi belki Krasnodar'a verilebilir. Ama çok emin olamıyor insan.
Haklısın. Tekrar Kadınlar Şampiyonası İsveç-Almanya. Bu zor maç. İsveç üç nokta altı iki bir, Almanya iki nokta yedi beş üç.
Almanya favori görünüyor orana bakınca.
Evet, analiz de beraberlik veya Almanya diyor. İki takım da formda ama karşılıklı maçlarda Almanya son dönemde daha iyiymiş.
İşte bu Almanya'yı biraz daha öne çıkarıyor. O iki yetmiş beşlik oranla yüz elli kredi gibi bir miktar Almanya için mantıklı duruyor. Ama İsveç de ters bir takım. Tamamen es geçmemek lazım.
Polonya, Süper Kupa. Lech Poznan, Legia Varşova. Lech Poznan iki nokta altı iki dokuz, Legia Varşova üç nokta yedi dört beş.
Lech Poznan daha düşük oranlı.
Aynen. Analizde Lech Poznan veya beraberlik diyor. Üstelik karşılıklı maçlarda da Lech Poznan son zamanlarda bayağı iyiymiş Legia'ya karşı. Bu bayağı net bir tablo çiziyor sanki.
Evet, bu da daha net duruyor diğerlerine göre. Hem oran avantajı hem H to H. Lech Poznan güven veriyor. yüz otuz kredi gibi bir şey ayrılabilir buraya.
Güzel. Geldik Norveç'e. Brann Viking. Brann iki nokta sekiz yedi yedi, Viking üç nokta iki dört dokuz, oranlar yine yakın.
Hı hı.
Analiz beraberlik veya Viking diyor. Fakat Viking'in genel analizi ve formu müthiş görünüyor deplasmanda olmalarına rağmen.
Kesinlikle. Viking bu listedeki en dikkat çekici takımlardan biri bence. Çok formdalar ve analizlerde bayağı öndeler. Gol ortalamaları da yüksek. Maç başına iki nokta altı gol.
Oo, bu önemli.
Aynen.
Bu durum Viking'i potansiyel bir double joker adayı yapıyor. Yani kazancı da kaybı da ikiye katlayan o güçlendirme var ya.
Evet evet, riskli ama getirisi de büyük.
İşte öyle. Eğer double joker düşünürsen kural gereği iki yüz kredi yatırman lazım Viking'e. Ama dikkat, Viking'in kart sayısı da biraz fazla. Yani double joker plus sigorta kombinasyonu düşünülebilir burada.
Vay, bu sağlam bir strateji olabilir. Not ettim. Diğer kritik kadınlar maçı. Hollanda-Fransa. Hollanda dört nokta iki dört bir, Fransa iki nokta iki beş yedi.
Fransa net favori, oran çok düşük.
Analizde zaten beraberlik veya Fransa diyor. Fransa hem çok formda hem de aralarındaki tek maçı kazanmış.
Evet, Fransa burada çok ağır basıyor. Düşük oranına rağmen yüksek kredi vermek mantıklı. yüz elli hatta belki iki yüz kredi Fransa'ya ayrılabilir. Adamlar maç başına üç gol atıyor neredeyse.
Etkileyici. Ve geldik son maça. Devlerin kapışması. Chelsea P S G. Kulüpler Dünya Kupası. Chelsea dört nokta üç altı beş, P S G ise sadece iki nokta sıfır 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 dokuz.
P S G oranı yerlerde resmen.
Aynen, analizde beraberlik veya P S G diyor zaten. Kağıt üzerinde P S G çok önde.
Çok önde, formdalar, savunmaları inanılmaz. Maç başına sıfır nokta iki gol yiyorlar sadece, düşün yani. Oran çok düşük olduğu için buraya da yüksek kredi, mesela iki yüz kredi yatırıp bir de roket güçlendirmesi kullanmak mantıklı olabilir.
Yani düşük oranı biraz yükseltmek için.
Aynen öyle. Roket tam bu iş için zaten. Chelsea büyük sürpriz olur kazanırsa.
Harika. Tüm maçları değerlendirdik. Şimdi önemli olan dinleyicimiz için şu. Her maç için bir takım seçip toplam bin krediyi bu on maça yayman gerekiyor. Bizim söylediğimiz kredi miktarları sadece birer öneri, son kararı sen vereceksin.
Kesinlikle. Ve her portföyde kullanabileceğin toplam on iki adet roket veya sigorta hakkın var. Tokenlarınla bunları aktive edebilirsin. Reklam izleyerek ya da arkadaş koduyla token kazanılıyor zaten.
Evet, o önemli. Viking gibi maçlarda sigorta, belki Double Joker, P S G gibi maçlarda roket, bunları doğru kullanmak lazım.
Aynen. Bir de beş ayrı portföy oluşturma hakkını unutma. Kopyala yapıştır yapıp ufak tefek değişikliklerle farklı stratejiler deneyebilirsin. İlk maç düdüğüne kadar vaktin var.
Çok iyi diyorlar.
Ee, şimdi top sende. Bu analizler, bu oranlar. Senin stratejin ne olacak? Hangi maça daha çok güveniyorsun? Nerede risk alacaksın? Belki de Viking'e double joker basacaksın. Ya da daha garantici mi gideceksin?
Evet, düşünmek lazım. En iyi strateji her zaman olduğu gibi bilgiyi kendi oyun stilinle birleştirmek.
Kesinlikle. Senin altın hamlen ne olacak bakalım?
Bir sonraki analizde tekrar buluşalım. O zamana kadar bol şans.